Selam arkadaşlar. Ee, bu videoda sizlerle güzel bir videoda değiliz arkadaşlar. Çünkü bir takipçim, bu ne saat çalıyor lan? beş dakika duraklat var. Neyse duraklatak arkadaşlar bakalım. Neyse. Arkadaşlar bugün M S P hesabımı sileceğim. Çünkü neden olmasın? Zaten arkadaşlar ben M S P oynamıyordum. Ve bir takipçim demiş ki arkadaşlar, Mert yapamaz, hesabını sil arkadaşlar. Biz takipçilerimizin her dediğini yaparız arkadaşlar. İyi izleyin yani bak. Sileceğim direkt arkadaşlar. I don't care this game. I'm sorry arkadaşlar. Şaka falan sanmayın bu arada, hiç dalga falan geçmiyorum ben arkadaşlar. Tamam. Kullanıcıyı sil diyorum. Bakın görüyorsunuz. Geçersiz parola ne lan? Tekrar deneyelim. Gitti hesap. Gitti hesabım gitti. <laughs> Evet arkadaşlar, Mertland'in aramızdan ayrıldığına göre e, başka bir hesaba girmek zorundayız. Çünkü arkadaşlar benim başka bir hesabım yok. Ne var? Drip hesabım var. Onun dışında yok. Arkadaşlar yani bazıları bela falan, hiçbir hesap benim değil. Bak benim Mertland'in ve artık Mertland yok. Drip kırk dört. Bu hesap dışında hiçbir hesabım yok arkadaşlar. Şunu unutmayın. Ben o bu hesaplar dışında hiçbir hesapla takılmam. Birisi size gelip de ben Mert Köse'yim derse siz de buna inanırsanız arkadaşlar sizin burnunuzu kırarım arkadaşlar. Sakın sakın öyle şeylere inanmayın. Benim başka hesabım niye yok arkadaşlar? Ben de bilmiyorum. Yeni hesap kurmak zorundayız arkadaşlar. Çünkü ne yapayım arkadaşlar, erkek hesap kalmadı. Yani yapacak bir şey yokmuş. Yani. Neyse arkadaşlar, şöyle hemen yüz şeklimizi şey yapalım, tamam mı arkadaşlar? Bu arada bu hesaba mesaj atan herkese cevap vereceğim arkadaşlar, tamam mı? Bir gün içinde bu hesaba mesaj atan herkese cevap vereceğim. Ee, Leaked. Lanet olsun, bu ismi niye aldınız? Leak. Leap. Arkadaşlar niye çalmışlar la? Oğlum. Oğlum lan. Netix. Netx. O olsam arkadaşlar diye düşünüyorum ama biraz Trek ismine benzemiyor mu sizce de? Sanki ben kendimi Trek gibi hissettim arkadaşlar. P L X. Anan avradını arkadaşlar. P L X tamam, P L X. P L X arkadaşlar ismim. Çok güzel bir isim bence arkadaşlar. P L X tamam. İlerliyoruz.
Burada StarCoin ve Fame kazanabilirsin. İyi eğlenceler Paylinks. Bu hesabı istek atmayı unutmayın arkadaşlar, artık yeni hesabım. Ve yeni Mertlendin yapamaz, Mert yapamaz şeylerinize bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen e, diğer şeye baktım ben ama yapabileceğim bir şey değil. Yani Elif varken şey demiş arkadaşlar. Elif varken sohbet odasında kızlara yapşı demiş arkadaşlar. Ama sizler için bunu Elif'siz yapabilirim çünkü arkadaşlar Elif şu an sınav oluyor. Bildiğiniz gibi okullar açıldı ve sınavda olduğu için hiçbir şey yapamam arkadaşlar. Bu arada bu hesaba destek olan herkese arkadaşa gideceğim. Bu arada imza veren falan. Bak arkadaşlar nasıl alacağım? Sağ. Bak arkadaşlar. Hamster Moon kardeş bak hele kardeş. <laughs> Arkadaşlar iyi izleyin bak, V I P sıfır level bire. Bak V I P bire sıfır, bak sıfır levelim değil mi arkadaşlar? Nasıl tavlıyorum? Ama Elif bu videoyu bu ürkme izleyince gene beni dövecek ama arkadaşlar video için yapıyorum. Bana ne? He. Arıyorum arıyorum açmıyorsun. Arıyorum arıyorum açmıyorsun dedik arkadaşlar. Her gün arıyorum arıyorum açmıyorsun. Oraya gittin senin. Neyse arkadaşlar. Ne diyor bu? Bu saatten sonra senin kralın benim. Benim sözlerimi dinley dinleyeceksin. Tamam mı? Tamam mı kardeş? <laughs> Arıyorum mu açmıyorsun <laughs> diyor. Hayırdır birader? Arkadaşlar kan kardeşi geldi. Sametlendin. Lan fanım. Fanım beni dövecek arkadaşlar. Yazıklar olsun. Fanımın karısı çıktı. Kusura bakma. Git, git az oyun oyununu. Kusura bakma kardeş. Fanımın karısına lafım olmaz. Hadi arkadaşlar, Mert Köse kaçar. Bizim fanımızın karısına lafımız olmaz arkadaşlar. O yüzden bu challenge'ı yapmıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Elif'i arayacağım. Onu diyeceğim ki ben hamileyim. İnşallah açar tabi. Eve gelmiş arkadaşlar bu arada. Az önce şey aldım. Açsana oğlum. Açsana lan. Arkadaşlar niye açmıyor lan bu? Kesin başka sevgilisiyle görüşüyor arkadaşlar şu an. Açmıyor, lanet olsun ya. Yemin ederim lanet olsun arkadaşlar. Açmıyor ya. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Mert yapamaz e, lanet olsun. Mert yapamaz bir tane demiş ki arkadaşlar, Sübhaneke duasını bilene drift ver demiş. Hemen arkadaşlar Sübhaneke duasını bilene drift vereceğim cidden. E, Subhaneke duasını söyleyene drip top vereceğim valla diye arkadaşlar. Tabi arkadaşlar şu an biraz fakir olduğum için kimse bana inanmayabilir der. Lan oğlum bak. Bak oğlum beni sinir etme der arkadaşlar. Da neyse.
Neyse arkadaşlar. Lan Sübhaneke duasını okuyun dedik arkadaşlar. Odada insan kalmadı la. Herkes kaçıyor la. Neyse arkadaşlar bu hesabıma bakın, yazıp da size mesajınızı cevap, bak kötü bir şey yazan ona da cevap vereceğim. Diyecek ki Mert Köse sen gerizekalısın adamım diye, ona da cevap vereceğim arkadaşlar ya. Ben size karşılık vereceğim. Diyeceğim ki eee fuck off dude diyeceğim arkadaşlar. Çünkü Türkçe küfür ise ban yiyorsun. Neyse. Şu sağ kısma geçelim. L G B T ayakkabısı var lan, Joker. Abi sen gerçek Joker misin ya? Durun arkadaşlar bakın. Sübhaneke duasını niye buradaki kimse bilmiyor bilmiyorum arkadaşlar. Aranızda Subhaneke'yi bilen var mı? Aranızda Subhaneke'yi bilen var mı lan kardeş? Arkadaşlar hiç kimse bilmiyorsa yazıklar. Ben biliyorum. Kanka okursan valla e, kanka yazarsan valla drip vereceğim. E, videodayım şu an. Yaz buraya, drip vereceğim. Bir oyun için dua okumam. La sevap, sevap da kazanacaksın. Oyun için okumuyorsun. Allah Allah için okuyorsun. Harbi oğlum oyun için mi oku diyoruz lan? Oyun için oku diyoruz kardeş, boş yapma ya diyor. Senin burnunu kırarım kardeş. Ben diyar Diyarbakırlıyım. Ben okuyayım mı? Oku vereceğim. Söz vallahi videodayım. Ulan vallahi vereceğim ya arkadaşlar. Vallahi videodayım. Yemin ederim videodayım. Pekel sen. Arkadaşlarını çağıracak arkadaşlar şu an. Adamın burnunu kırarım dedim ya. Özele gel. Ananı avradını arkadaşlar, çekiç fırlattı kafama la. Kafam yarıldı la. Vaa. Vara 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 arkadaşlar kız özele çağırdı beni. Hemen arkadaşlar ona öğretek yani şey yapsın bana. Evet arkadaşlar karı kayboldu, Sübhaneke duasını yazacaktı. Ee, oku Bremen. Evet arkadaşlar şimdi bu kız bizden benden şüphelenir diyebilir ki bu nasıl konuşuyor lan, bunda ne arasın drip falan arkadaşlar ama Sübhaneke Allah'ım ve bihamdik öte. Allah belamı versin, Google'dan almış. A üstü A Google'den almışsın kardeş. Arkadaşlar millet kimi yiyor ya? Burada Google C E O'su Mert Köse profesyonel.